Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde kullanacağımız editör üzerinde biraz konuşacağım. HTML, CSS ve JavaScript kodlarını ben ders kapsamı boyunca Visual Studio Code üzerinden çalıştıracağım. Diğer uygulamaları da kullanabilirsiniz. İnternette birçoğu işte bu yazılım dilleriyle ilgili çalıştıran platformlar var tabii ki. Online olarak da var. Fakat ben bir masaüstü uygulaması olarak Visual Studio Code'u tercih ediyorum. Neden? Çünkü biraz daha kütüphane açısından çok fazla kullanışlı. O yüzden bunu indirme kısmını ben anlatmayacağım. Zaten YouTube'da işte VS Code nasıl indirilir gibi yazarsanız ya da bir editör seçersiniz onlarla ilgili. Onları da tercih edebilirsiniz. Ben ders kapsamında işte bunu kullanacağım için siz de videoları izleyerek, farklı videolardan yararlanarak kendi bilgisayarında kurulumunu yapın. Öncelikle bunu dersimize başlamadan bir tane klasör oluşturacağım ve bu klasörün içerisinden devam edeceğim arkadaşlar. Masa üstünde sağ tıklayıp yeni dedikten sonra bir tane klasör oluşturuyorum. Bunun adına küçük harflerle ığdır yazılım diyorum. Bir tane klasör oluşturuyorum ve ben bütün projelerimi artık bu klasörün içerisinde devam ettireceğimi söylüyorum arkadaşlar. Peki bu klasörü nasıl çalıştırabilirim VS Code'un içerisinde? İster götürüp sürükleyip bırakabilirim ya da içerisinde de bunu aktif edebilirim. Eski bir proje olduğu için şu an içerisinde ben direkt üzerine sürükleyip bırakıyorum. Dilerseniz işte ben nerede kaldım, işte VS Code'da açılmadı klasörüm falan derseniz bile hiç problem değil. Masaüstünde oluşturduğunuz klasörü tekrar üzerine atsanız her türlü orası yine açılacaktır sizin için. Dosyayı gönderdim. Bu şekilde ekranıma bir tane boş bir ekran geldi. Tabii ki şu an hangi klasörde olduğumu bakmak için şurayı biraz daha genişletiyorum. Iğdır yazılım adındaki klasörün içerisinde olduğumu burada görebiliyorum. Burada değinmek istediğim birkaç konu var aslında. Yani tamamen buraya değinmeyeceğim. Şuradaki alt kısımda sol taraftaki menüde uzantılar kısmına dikkat edin arkadaşlar. Burada birkaç tane uzantı kullanmanızı tavsiye ederim. Diyelim ki işte siz indirdiniz VS Code'u fakat İngilizce geldi. O zaman şu uzantılara tıklayıp şuradan Türkçe yazarsanız şöyle bir tane uzantı gelecek. Bu kütüphaneyi yüklersiniz. Şu an kaldır seçeneği var tabii bende. Yüklü olduğu için siz yüklemeyi seçin. Yüklendikten sonra yeniden başlatırsanız zaten sizin için burası Türkçe olacaktır. İkincisi arkadaşlar AutoTag dediğimiz bir yapımız var. Bu kütüphanede yükleyebilirsiniz eklentiyi. Bu eklenti bizim için ne yapıyor mesela? Biz HTML taglarımızı ya da CSS, JavaScript taglarımızı yazınca bizim için otomatik tamamlama özelliği veriyor. Gördüğünüz gibi HTML yazdı. Hemen sonuna da kapatma tagını bıraktı. Bizim için kısa yollar yaratıyor aslında. Bu iyi bir şey. Onun dışında Live Server var. Live Server ne işe yarar? Anlık güncellemeleri takip eder arkadaşlar. Bizim yazdığımız kodları hemen sağ tarafta gördüğünüz gibi anlık olarak değiştiriyor. Bu sayede zamandan tasarruf ediyoruz. Sayfayı ikide bir yenilememize gerek kalmıyor. Bizim için kolaylık sağlıyordur. Ve son olarak Visual Studio Keymap dediğimiz yapı var arkadaşlar. Burada kısa yollardan bahsetmiş aslında. Bir sürü kısa yolu var. Biz daha çok işte Ctrl D üzerine duracağız. O da ne için? Diyelim ki işte bir kod bloğu yazdık. Bu kod bloğunun alt satırı da aynı şekilde istiyorsak işte seçili olan, yani şu alana farem tıklanmışsa Ctrl D tuşuna basarak buradaki bütün kodu bir alt satıra daha kopyalayabiliyoruz. Bu da bizim için kolaylık sağlıyor tabii ki. PHP kısmına değinmeyeceğim. Bu daha önceki benim projelerimde olduğu için bu kütüphane yüklemiştim eklentiyi. Siz dediğim gibi işte Keymap'ı yüklersiniz. Bir de Türkçe istiyorsanız Türkçe özelliğini kullanabilirsiniz. İngilizce de kullanabilirsiniz, hiç problem değil. Zaten çok basit yapılar kullanacağız burada. Çok zor olmayacaktır sizin için. İngilizce de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Live Server kısmı var dediğim gibi 4 tane toplamda eklentimiz olacak PHP hariç. Bu eklentileri yükledikten sonra işiniz daha rahat olsun diye uygulamayı kapatırsınız. Bir güncelleme olur, tekrar başlatırsınız. Şu şekilde tekrar klasöre attım. Artık başlayabilirim. Şu an her şeyimiz hazır. Artık bir konu seçip uygulamalara başlayalım arkadaşlar.